Sarı lacivertlilerin sekiz numara adayı Quinten Timber için, Almanlar devrede. Hem Feyenoord'u ikna etmek nokta hem de Leverkusen ile Dortmund'u sollamak gerekiyor. Emin Uluç Fenerbahçe, Domenico Tedesco'nun orta saha için istediği oyuncuyu Hollanda'da buldu. Sarı lacivertliler, Feyenoord'un sekiz numarası Quinten Timber için harekete geçti. Sözleşmesi bitiyor, yönetici Ertan Torunoğulları ve futbol direktörü Devin Özek, yirmi dört yaşındaki milli oyuncuyla temasa geçti. Timber ve menajeriyle görüşerek şartlarını soran Sarı lacivertliler, Feyenoord'la da iletişime geçti. Feyenoord, piyasa değeri otuz milyon avro olan Timber'ın sezon sonunda bitecek sözleşmesini yenilemek istiyor ancak Hollanda ekibi yaklaşık bir yıldır süren görüşmelerde bir yol kat edebilmiş değil. Almanlar zorluyor, Feyenoord, Timber'ın direncini kırabilmek adına oyuncunun kaptanlığını elinden aldı ama bunun da olumlu bir geri dönüşü olmadı. Fenerbahçe, sezon sonunda serbest kalacak genç yıldızdan para kazanmayı arzu eden Hollanda temsilcisini uygun bir rakama ikna etmeyi hedefliyor. Fakat denklemi Almanlar bozuyor. Hem Bayer Leverkusen hem Borussia Dortmund'da Timber için devrede. Fenerbahçe elini çabuk tutarak, bu sezonki eşleşmede ağlarına gol atan Timber'ı kadrosuna katıp sekiz numara problemine nokta koymak için çalışıyor. Sadece İsmail Kalıcı, dokuz yolcu bir hancı, devre arasında önemli takviyeler planlayan F. Bahçe dolu olan harcama limitini satışlarla açacak. En-Nesyri ve Szymanski ile kadro dışı bırakılan İrfan Can ile Cenk Tosun'un olduğu listede, Talisca, Mert Hakan, Becao, Emre Mor ve Bartu da bulunuyor. Atletico Madrid, B, Dortmund ve Brighton'ın izlediği İsmail'e ise vize yok. UEFA ceza kesti, şimdilik sadece para. Victoria Pilsen deplasmanında iki puan bırakan Fenerbahçe, U E F A'dan da yetmiş sekiz bin beş yüz avro ceza aldı. UEFA, Sarı lacivertlilere ayrıca bir sonraki Avrupa Ligi maçında deplasman tribününe bilet satışını yasağı getirdi. Yasak, iki yıl boyunca denetime tabi olacak. Duran B I L E N I Y O R, fiziksel açığını kapatabilmek için Kolombiya milli takımından affını isteyerek İstanbul'da kalan Jhon Duran ilk on bire hazırlanıyor. Tedesco, Rize maçında as olarak sahaya sürmek istediği Duran'la özel olarak ilgileniyor.